Hologram nedir? Nasıl işler? Holografi, lazer tekniği kullanılarak yapılan üç boyutlu bir görüntü kaydetme yöntemidir. Kelime anlamı tam mesaj ya da bütünün kaydı olan hologram, bildiğimiz fotoğraf çekme tekniğinden oldukça farklıdır. Bazı özel kimyasal maddelerle kaplanmış olan küçük plakaların üzerine görüntüsü kaydedilmek istenen cismin şekli değil de o şekli oluşturan frekansların modeli yansıtılır. Bu nedenle bir hologram plakasına bakıldığında kaydedilen cismin bir görüntüsüne ya da negatifine rastlanmaz. Yalnızca bir girişim ağı modeli göze çarpar. Bu da buruşturulmuş bir ipek kumaş görüntüsüne benzer. Daha sonra kaydın yapıldığı aynı açıdan yeni bir lazer ışını gönderildiği zaman kaydedilen cismin görüntüsü yeniden ve üç boyutlu olarak odanın içinde canlanır. Bu üç boyutlu görüntünün her tarafı nettir. Çevresinde dolanarak yanının ve arkasını görmek de mümkündür. Ancak bütün bu özelliklerine rağmen elinizi uzattığınızda bir boşluk ile karşılaşırsınız. Yani ortada aslında öyle bir cisim ya da görüntü yoktur. Oluşan şekil bir göz yanılması gibidir. Sanaldır ve gerçek değildir. Ama yine de gözümüze görünür ve ana ışığın kaynağından gelen ışınla aydınlatıldığı, pozlandırıldığı sürece de varlığını sürdürür.